Merhaba.
Ve Cemile Canyurt.
Merhabalar. Okulu bitirirsiniz, bir işe girersiniz. Aileniz ne zaman evleneceksin der. Evlenirsiniz, bu kez de hani ne zaman çocuk yapacaksın, biz ne zaman torun seveceğiz der. Bu sadece aileyle de kalmaz. İşte bakkala gidersiniz, o da sorar, komşunuz da sorar. Bizim de bir torun hasretiyle yanıp tutuşan bir ailemiz var. Sema ve Gürhan yazdı. Toruna mı gitti geliyor. İyi seyirler.
Bir haber var mı Durmuş?
Hanım gazete okuyorum, bir sürü haber var.
Onu mu diyorum ben ya? Çocuklardan diyorum, bir haber var mı? Yoldalar mıymış, geliyorlar mıymış?
He, yoldalarmış, geliyorlarmış.
Oy çok şükür. Vallahi canım çıktı ama böreğim çok güzel oldu. Hadi gelsinler artık, özledim ya.
Vallahi gelsinler gelmesine de bu sefer de torun müjdesi vermeyeceklerse gelmeseler de olur.
Aa yok yok, benim içime doğuyor bu sefer. Doğuyor. Şşş. Dün bütün gece rüyamda rahmetli nenemle uğraştım. İşte hayırlı haber demek.
Nasıl yani?
İşte rahmetli nenem hayırlı haber, rahmetli dedem kara haber, rahmetli başkan Kennedy ile taçsız kral Pele ana haber demek.
Sen gerçekten buna inanıyor musun?
Tabii canım, aa gündüz niyetine de.
Gündüz niyetine.
İnşallah.
Gel, gel.
İnşallah.
Hadi.
Haydi. Haydi.
Selamun aleyküm Durmuş abi. Geldi mi sizinkiler?
Gelmediler. Ne oldu? Sen niye geldin İsmail?
Geldiler mi diye sormaya geldim.
Oğlum sana ne? Sana ne oluyor?
Aşk olsun Durmuş abi. Seni beni mi var ya?
Sen de haklısın.
Baba.
Aa, Satı koş koş geldiler.
Nasılsın? Aman! Hoş geldiniz yavrum. Nerede kaldınız? Gözümüz yolda kaldı.
Çok trafik anneciğim. Oy.
Baki, oğlum bak. Malatya'dan pestil. En iyisi. Tokat Zile'den pekmez. Adıyaman Besni'den cevizli sucuk ve Patagonya'dan kral yengeci.
Bunlar ne abi?
Hepsi denenmiş, onaylanmış şeyler. Bir hassa Patagonya yengeci. Yiyeceğin yengeci, yapacağın yengeç dansını.
İsmail abi ne saçmalıyorsun ya?
Oğlum 5 yıl oldu evlisin, hala bir mamil yok. Abini dinle, mutlu kalacaksın.
La havle.
İyi hadi selametle. Patagonya.
Anne ne saçmalıyor bu adam ya?
Ne oldu hayatım?
Hayır bir o kalmıştır çocuk diye karışmaya yani.
Oğlum İsmail işte ya. İş güzel ya ama iyi niyetinden yapıyor adam.
Hayır şuraya bak, bir de cevizli sucuk bilmem ne getirmiş.
Olsun.
Münasebetsiz.
Yeriz belki, ne olacak?
Ya Songül Allah aşkına ya. <laughs> Ne gerek var ya?
Vallahi mı lan? Gerek yok mu diyorum? Gerek kalmadı mı? Oluyor mu yani? Allah'ım bugün benim bayram mı oluyor?
Allah'ım Allah'ım ya, torun mu var burada? Ama burada mı ya? C, C, Allah!
Ya anne, baba durun bir dakika. Yok öyle bir şey ya.
Hadi ya.
Ya belki biz hazır değiliz.
Yanlış.
Biz hazırız.
Belki bizi istemiyoruz.
Biz istiyoruz.
Ya siz istiyorsunuz diye çocuk mu yapalım şimdi?
Evet yapın.
Allah Allah ya yok mu börek çörek bir şey? Hem siz ne yapacaksınız çocuğu?
Satı verecek.
Nasıl ya?
Böreği diyor, böreği. Veriyor.
Aklım çıktı be.
Alın, alın. Yavrum ama biz de ne yapalım? Bir dünya gözüyle bir torun sevmek istiyoruz anneciğim ya. Yeter artık ya. Hadi bir sene söz, bir sene nişan. Düğünden sonra bu gelini kafasından firketeleri söktün bir sene.
O neydi ya?
Neydi o? O ne ya o? Yani tanıdınız birbirinizi canım, yeter.
Ya anne tamam ya.
Aman anne tamam. Oo içime ata ata. Oh. Hayırdır İsmail?
Üst komşunun torununu ödünç getirdim Sati yenge. Canınız çekmiştir. Hem çocuklara da örnek teşkil etmesi bakımından.
Aferin lan İsmail. Aklından bin yaşa.
Sağ ol abi.
Çok tatlı, çok.
Gerçekten çok akıl taşmış ya. Vallahi taşmış.
İyi hadi gel.
Hey maşallah.
Sudenaz.
Hey maşallah pembe kelebek. Torunum benim.
Araba ağzına nasıl yakışır?
Bu ne?
Börek o.
Bu ne?
Ayakkabı.
Bu ne?
Etek.
Bu ne?
Top.
Bu ne?
Börek.
Bu ne?
Ayakkabı.
Bu ne?
Elinin körü. Ağlama. Dur. Sudenaz ağlama annem. Ağlama, ağlama.
Neden?
Çünkü böyle her şeye ağlanmaz değil mi?
Neden?
Hanım, çocuk yine döngüye giriyor. Sen cevap verme. Bu yanlış örnek. Kalk kızım kalk. İsmail haber ver bunu geri götürsün. Hadi.
Dur kapıdan çağırayım bari. Çünkü korkacaklar ya.
Her çocuk böyle değil. Her çocuk böyle değil.
Ha sesleneyim de şey yap. Allah belanı vermesin. İsmail kapıda ne yapıyorsun?
Bunu sizinkilere getirdim Sati yenge.
Bu ne?
Boş beşik. Aslında içine çikolatayla şeker de koydum da kartal kaptı kaçtı.
Kartal mı kaptı?
He, 12 numaranın oğlu kartal yok mu?
Ha, iyi hadi. Hadi bu sıkıldı ya, bunu annesine götür al da.
Tamam. Hadi gidelim.
Nereye?
Dereye.
He?
Sistemi yakınca cevap vermiyor. Gel.
Çözmüş çözmüş bu olayı. Bu 12 numara da üçüncüye hamile hem de ikiz.
Dördüncüye de hamile yani.
Ne?
Ya bu konuyu kapatabilir miyiz?
He.
Hayır kapatamayız. Sen bizim soy ismimiz devam etmesin mi istiyorsun oğlum?
Evet baba, devam etmesini istiyorum. Kınalı pıhlıs daşar nedir ya?
Haklı, biraz ben de üzgünüm ondan.
Yani tamam haklısın. O zaman kız torun olsun, kız çocuk.
Olsun.
Babacığım, anneciğim ya biz aslında böyle evliliğimizin biraz daha tadını çıkarmak istiyoruz.
Allah Allah, 5 sene oldu canım, tadı mı kaldı oldu? Sasımıştır o, ekşimiştir ya.
Ya Allah Allah, daha bizim gezmediğimiz, görmediğimiz yerler var. Çocuk şimdi bize ayak bağı olacak.
Ya hadi lan oradan. Kaç senedir gezmediğiniz yer mi kaldı? Neydi hanım o? Gutmantu mu ne? Oraya bile gittiniz.
Balıkesir Erdek gitmedik.
Ya oğlum sen Erdek'te gerdeğe girmedin mi?
Ay.
Ya işte o zamandan beri girmiyoruz.
Gitmiyoruz.
Gitmiyoruz, evet. Hem ekonomik durumlar da müsait değil şu anda.
Bizim çok müsait, biz bakarız.
Ya yok anne, olmaz öyle şey ya. Hayır.
Ya senin artistliğini yerim. Evin taksitini ödetirken bir şey demiyorsun ama.
Ee?
Ya baba tamam. Aa bak kız daraldı şimdi. Kız burada daraldı ya.
Daraldın mı annem?
Yani vallahi içim biraz şey oldu yani.
Ne oldu, bulantı var mı? Böyle garip şeyler falan canın istiyor mu kızım? Bak çekinme söyle Allah aşkına. Ben de hamileyken hep balkon demirleri yaladım. Bunda utanılacak bir şey yok.
Yani ya, yani kızım söyle ya. Biz nereye çektik söyle, bizden çekinme ya. Hadi bayramın olsun hadi.
Tabii.
Yok babacığım öyle değil.
Allah'ım! Bütün dualarım kabul oldu. Uğrak babaya ne adaklar adadım.
Uğrak baba.
Ha, geçerken uğradım. Torun olsun sık sık uğrarım dedimdi. Allah'ım çok şükür.
Ya bak var ya ben liste hazırladım ya. Kız olursa ayrı, erkek olursa ayrı. Neler ya alacağım, neler yapacağım.
Ya ben neler edeceğim, ben neler edeceğim buna. Koynuma alacağım, bunu gezdireceğim, parklara götüreceğim. Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Ya Rabbim adı da Durmuş olsun çocuğum. Durmuş bebek.
O ne ya, durmuş bebek, durmuş saat gibi. Ne yapıyor? Günde 2 kere doğru zamanda mı ağlıyor? Ne yapıyor?
Ya hanım bunu mu tartışacağız ya? Olsun da.
Satı olsun, kız olsun, satı olsun. Satı
Ya tamam yeter.
Tamam, tamam.
mükemmelliyeti değil mi ya?
Yeter. Bak bir daha gelmeyeceğiz ha.
Oğlum torunun yüzünü mü göstermeyeceğiniz?
Torun diyor ya.
Hala torun. Al bak kızı ağlattınız işte. Kızı ağla. Ben söylüyorum artık ya.
Ne söyleyeceksin oğlum söyle.
Bizim çocuğumuz olmuyor.
Ha? Yani biz deniyoruz anne uzun zamandır baba olmuyor işte.
Nasıl deniyorsunuz?
Satın!
Tedavi anlamında soruyorum yani tedavi şey.
Denedik anne denedik. Bir sürü tedavi, test. Aa, geçen hafta da gittik sonuç çıkacak. Yok hep aynı sonuç olmuyor.
Hayır yani insanlar da devamlı üstümüze geliyor. Yani bizim derdimiz bize zaten yetiyor. Kucağımıza çocuk tutuşturuyorlar ya. Böyle şey mi olur?
Oğlum daha önce niye söylemedin bana?
Ya baba ya bir problem yok aslında ortada da. Hani durumu kabullenmek kolay değil yani. Yoksa yani bir sıkıntı yok aslında biliyor musun? Her türlü şey yaparız biz. Ama
Tayin de ister misin belki?
aslında olabilir.
Var dolapta annem tahin.
Tövbe estağfurullah ya. Bırak şunu.
Oğlum ben senin gayretini görüyorum.
Hayır, takdir de ediyorum. Hakkını teslim ettim. Ama yani biz de bilemedik yani. Bilseydik hanım çan devirdik ya.
Öyle oldu vallahi. Annem ne bilelim ya. Söyleseydiniz ya siz de. Tıp çok ilerledi. Üzmeyin kendinizi. Tüp bebek taktırıyorlar, şey yapıyorlar. Biz de taktırırız.
He.
Uğrak babaya da uğradık mı? Bitti gitti.
Ya bir dakika ya. Ne uğrak babası ya? Burada durmuş baba var ya. Tamam ya. Tüpünüzü ben taktıracağım.
Bak şimdi.
Benden.
Helal sana, helal.
Hadi keyfimiz kaçmasın. Hadi oğlum. Hadi sen çayları koy.
İyi hadi koyayım. Börek alın.
Tamam kapıya ben bakayım.
Ha, aç.
Tüpüyüzü getirdim Durmuş abi.
İsmail'cim senin zamanlaman biraz acayip.
Ben tüp söylediydim ya. <laughs>
Var mıymış bir haber?
Oğlum sana ne lan?
Aşk olsun, ben yabancı mıyım?
Ya yabancı değilsin de yani biz aile içi konuşuyoruz. Çocuklar utanıyor oğlum.
Ha, belki doktor arıyor. Yok ben açmayacağım vallahi ben bıktım aynı şeyi duymaktan. Sen aç.
Ya yok vallahi benim de psikolojim bozuluyor ya. Annem açsın.
Ay ben gülerim.
Ya zaten ne alakası var? Neye güleceksin ya?
Ne bileyim ben, sen aç konuş o zaman.
Ben mi açayım?
Ha titriyor hala, aç.
Ben daha çok heyecanlanırım ya. Ne diyeyim oğlum?
Ya ver Durmuş abi ver. Ben de 7 tane çocuk var, 4'ten sonra rutine bindi artık. Alo? Evet, merhabalar. Ben İsmail Bürüt. Net değil, Bürüt. Evet, küçük bir şaka yapayım dedim. Kusura bakmayın. Evet, Baki, evet. Ha. Ne olmuş kırakı?
Ne olmuş?
Bir saniye Durmuş abi, konuşmaya çalışıyorum. Mikro enjeksiyonlarda bir şey mi var? Yo, yo anlıyorum canım. Mikro enjeksiyonu kim anlamaz ki?
Nasıl ya?
Evet ama benim şüphelerim intifitide 1.3 küçülme olabilir mi? Yok diyorsunuz. Peki o kıvamı tutturabilir miyiz? Öyle
İsmail, sen neyden bahsediyorsun oğlum?
Yaparsak orada...
Ya Bir saniye
evet. Bir kısa ama.
Alo. Evet doktorum ben. Gerçekten mi? Oldu. Teşekkürler. Sağ olun.
Ya kötü haber mi ya?
Oğlum.
Baki.
Bakicim.
He? Söylesene lan!
Baba oluyorum.
Annesi kim? Kim? O kadar uğraştık gittin. Elin karşısından çocuk mu yaptın?
Dur ne yapıyorsun anne?
Kimden çocuk yaptın?
Annesi kim? Kim Kardashian? Sensin. Kim olacak? Allah Allah. Evet. <laughs>
Ben mi? Ya senin doktorun aradı ya.
Vallahi.